Başka bir kutu açılışıyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bu arada sesim değişik geliyor olabilir. Belki ilginizi çektiyse hastayım. Kusura bakmayın bu yüzden. Sesim hırıltılı çıkıyordur. Açımına direkt geçeyim arkadaşlar. Açarken bilgilendirmesini sağlayayım. Geçen haftalar içerisinde almış olduğumuz FreeBuds Pro iki kılıfını gönderdi Huawei. Yorum yapıp hediye ediyorlardı. on dört gün iade süreci dolduktan sonra geliyor tabii ki de o ürün. Şimdi sizlerle beraber kutumuzu açmaya çalışıyoruz. Yine yanlardaki bantı unuttuk arkadaşlar. Huawei işini sağlam alıyor. Evet. Şu şekilde içerisinde sadece ürünümüz ve faturası var. Ürünümüz ambalajından çıkıyor. Bu şekilde bir ambalajı var. Buradan mührü var arkadaşlar. Şu an onu da açılımını yapayım sizler için. Değişik bir mühürleme olmuş. Hatta bıçakla değil direkt açılabiliyormuş arkadaşlar. Şurada yine bir tutup çekme yeri var. Ve Huawei FreeBuds Pro ikinin dış kılıfı arkadaşlar. İçerisinde kılıfın kendisi, sünger koymuşlar. Silikonlu olduğu için yamulma olmasın diye arkadaşlar. Alt kısmı ve bu da gördüğüm kadarıyla kancası arkadaşlar. Çıkarmaya çalışıyorum tabii şu an. Diğer mührünü de çıkartayım. Sanırım bir tutan pin var arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü çok zor çıkardım. Oldukça sağlam bir şekilde yerleştirmişler. Bu silikonlu tarafa giren bir kulbunu yapmışlar arkadaşlar şu şekilde. Normal anahtarlıkta olanın aynı mantığında. Şu şekilde katabilirsek yine. Ürün sıfır olduğundan dolayı biraz mukavemet gerektiriyor. Şu şekilde buraya çevirdik, taktık.
Aynı şekilde bunu da buradan geçireceğiz. Birazdan onu yapacağım arkadaşlar. Öncelikle FreeBuds'ımızı içine bir yerleştirmek istiyorum. Nasıl görüneceğini merak ettim. Tuşlu taraf bu tarafa gelmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Tuşlu tarafımız bu taraf. Farklı renk almamdaki sebep birbirini boğmaması açısından arkadaşlar. İkisi de aynı renk olsaydı birbirini boğar diye tercih etmedim. Mavi renk vardı tercihler arasında ama ben tercih etmedim. Sadece şu silikon kısmı biraz daha aşağıda kaldı. Şarj aleti yeri biraz daha yukarıda olabilirmiş. Bu da üst kapak silikon yeri. Bunu da bu şekilde yerleştirdik. <coughs> Sanırım üst kapağın tersi düzü yok. İki taraftan da oldu. Evet. Ürün bu şekilde görünüyor. Kapaklı şekilde. Dışı çok silikon. Ha, bu silikona güvenip de FreeBuds'ı bu kancayla bir yere takar mısınız? Orasını bilmem. Ama sadece dışının çizilmemesi için güzel bir ürün. Zaten kendi internet sitesinde iki yüz elli liraya satılan bir ürün. Lakin bu FreeBuds'ı alıp yorum yaptıktan sonra bir T L karşılığında gönderildiği bir üründür. O şekilde geldiğinden dolayı kullanmayı düşünüyorum. Videoya beğeni atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.